Vurdu her puta tereddütsüz bir biçimde parçalıyordu. En büyük put denilirse onun hesabı bizlerde soruldu. Şirk ehlini seyret hemen eğlencesinden bak dönüvermekte. İbrahim denilen bir genç putları bir bir yere sermekte.
Her cihette izimiz var, tarihte kazınmış olan. Cehdimiz var, kavgamız var, tağutun tahtını sarsan. Ahdimiz var Rabbimizle El-Aziz ve Hakim olan. İbrahim'in milletiyiz, elindeyse balta olan. Gönderildi her Resul ey kavmim, ey kavmim. Tağuttan ictinap edip Allah'a iman edin. Büyüklendi bir kesim ve iki ayrıldı kavim. Müminler ve müşrikler, bu ayrışmaysa çok derin.
Vurdu her puta tereddütsüz bir biçimde parçalıyordu. En büyük put denilirse onun hesabı bizlerde soruldu. Şirk ehlini seyret hemen eğlencesinden bak dönüvermekte. İbrahim denilen bir genç putları bir bir yere sermekte.
Atasına sahip çıkan iki grupta meydanda. Atası İbrahim olan yenilmez bu kavgada. Düşersek de biliriz kalkmak tevhid ile bu asırda. En büyük darbe ise indi küfrün başına. Yeryüzünden fitneyi kaldırmak için hadi sen de el ver kardeşim. Tam şimdi, tam şimdi. İbrahim'in baltası olursa elindeki, yenilmezsin bilmelisin ayet ile teyitli.
Vurdu her puta tereddütsüz bir biçimde parçalıyordu. En büyük put denilirse onun hesabı bizlerde soruldu. Şirk ehlini seyret hemen eğlencesinden bak dönüvermekte. İbrahim denilen bir genç putları bir bir yere sermekte.